UEFA Şampiyonlar Ligi'nde heyecan başladı. Yeni Devler Ligi sezonunun ilk haftasının ilk maçlarından biri Athletic Bilbao ve Arsenal arasında oynandı. Heyecan dolu maçı konuk ekip Arsenal iki ila sıfırlık skorla kazandı ve üç puanı hanesine yazdırdı. Şampiyonlar Ligi'nin ilk haftasında Athletic Bilbao ile Arsenal karşı karşıya geldi. Estadio de San Mames'te oynanan maçı Arsenal iki ila sıfırlık skorla kazandı. İngiliz ekibinin golleri yetmiş ikide Martinelli ve seksen yedide Trossard'dan geldi. Bu sonucun ardından Arsenal üç puanı hanesine yazdırdı. Arsenal, Şampiyonlar Ligi'nin iki haftasında evinde Olympiakos'u konuk edecek. Athletic Bilbao ise Borussia Dortmund deplasmanına gidecek. A T L H L E T I C Bilbao Arsenal, sıfır ila iki, maç sonucu, goller, yetmiş iki Martinelli, seksen yedi Trossard. İlk on birler, Athletic Bilbao, Unai Simon, Gorosabel, Vivian, Paredes, Adama, Vesga, Jauregizar, Sancet, Inaki Williams, Berenguer, Robert Navarro. Arsenal, David Raya, Timber, Mosquera, Gabriel, Calafiori, Zubimendi, Mikel Merino, Rice, Madueke, Eze, Gyökeres.